Merhaba, adım Aydın Işık. 2000-2001 dönemi, yani Milenyum dönemi guvernörüydüm. İnşaat mühendisiyim ve sanayiciyim. Ülkemizdeki zor şartlarda 500'e yakın bir daire yaptım ve sattım. Hiçbir zaman da devlet işi yapmadım. Bununla da gurur duyuyorum. Sanayiciyim dedim. Şu anda Almanya'dayız. Plastik kompozit levhalar üretiyoruz. Polipropilen ve polyamid esaslı. Bunlarla uğraşıyoruz. Ülkemizdeki zor şartlardan bu taraflara savrulduk. 2000-2001 dönemi, milenyum dönemi gerçekten çok zor bir dönemdi. Çünkü 1999 depreminin verdiği hasar, moral bozukluğu ülkemizin üzerine kabus gibi çökmüştü. Zor günlerdi gerçekten. Ama Rotaryen bütün zorlukların üstesinden gelir. Bu amaçla ekibimizle yola çıktık. Rotary'de zor diye bir şey yoktur biliyorsunuz. İmkansız diye bir şey de yoktur. Bir araya gelirsiniz, bir ucundan tutarsınız, o zor şeyler kolay oluverir. 1985'te Rotary'e katıldım. Sanırım 40 yıla yakındır bir arkadaşlığımız var Rotary ile. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Rotary'e girersiniz ve bir daha çıkamazsınız. O sizin içinize oturur. Kalbinizdedir. Evet arkadaşlar, ben 68 kuşağıyım. Yaşımı merak ediyorsunuz, onun için söyleyeyim. 68 kuşağıyım ve o günlerde bugünlerin çok daha güzel olması için eylemler yaptık. Geldiğimiz nokta maalesef. Maalesef boş. Keşke yapmasaydık mı diyeyim. Çok daha güzel günler bekliyorduk ama maalesef olmadı. Ama umudumuz hiçbir zaman kırılmadı. Siz gençler ülkeyi daha güzel, daha müreffeh bir yere getireceksiniz. İnanıyorum.
Anı istemişsiniz ama düşüneyim biraz. Anım çok çünkü. Neler neler var, neler neler. Biraz sonra aklıma gelirse anlatırım. Dönemimizdeki en büyük, en heyecan verici proje nedir? Hangi projede heyecan duyarak çalıştınız diye sormuşsunuz. Bizim yukarıdan bölge olarak koyduğumuz bir proje vardı. Bu mutsuz ve zor günleri aşmak için bir bölge sorumluluğu olarak projeyi biz kulüplerin üzerinde başlattık ve kulüplere dağıttık. Bu proje Milenyum projesi olan Mistik Anatolia'ydı. Mistik Anatolia projesi dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, ondan sonraki gelen Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ve Kültür Bakanı İstemihan Talay'ın büyük destekleriyle, sponsorlarımızla, ekibimizle hep beraber gerçekleştirdiğimiz yapılması zor bir projeydi. Dedim ya, Rotary'de zorluk yok. Yeter ki iyi bir ekip kurun, iyi bir ekip çalışması yapın. Kaynaşın, paylaşın. Başaramayacağınız bir şey yok. Ha ekip dedim. Ekibimde kimler mi vardı? Ha, şunu söyleyeyim önce. Eğer başarılı olmak istiyorsanız hangi konuda olursa olsun güçlü insanlarla çalışın. Güçlü insanların size engel olacağını zannetmeyin. Onlar size destek verdiği anda, destek verdiği zaman siz inanın gücünüze güç katacaksınız, güç katarsınız. Ama Türkiye'de siyaset böyle değil. Siyaset işimiz de değil bizim. Geçtik. Güçlü insanlarla çalıştım. Hep isim olarak saysam vakit alır. Ama tanıdığınız isimleri söyleyeyim. Ekibim. Gurur duyduğum ekibim. Güneş Ertaş, Sezai Moral, Faik Tokatlıoğlu ve rahmetli Selim Yeğen. Bu arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Neler yaptık Mistik Anatolia'da? Onu birazcık anlatayım. Bu Mistik Anatolia projesi gerçekten Türkiye'yi kapsayan, İstanbul'dan Antalya'ya kadar turizm içeren, dünya roteryenlerini işte Türkiye'ye davet eden ve bu zaman zarfında da onlara görsel şölenler sunmaya çalıştığımız bir projeydi. Rotarisiyle, Rotaraktıyla herkes görev aldı. Neydi bu? Antik mekanları bize açan İstemihan Talay.
Buralarda bizim organizasyonlar düzenlememize yardımcı oldu. Parasal olarak destek de oldu bize. Bunun yanında gene Aya İrini'de son kapanışı yapacağımız Aya İrini'ye Osmanlı'nın 700. yıl dönümü münasebetiyle kurulmuş olan Türk Sanat Müziği Korosu emrimize amade etti. Daha ne olsun ki?